Görüntüler Kastamonu'nun Araç ilçesine bağlı Boyalı bölgesinden. Drone'la çekilen görüntüler yeni keşfedilen bir şelaleye ait. Şelaleyi keşfeden Kastamonu Üniversitesi Turizm Fakültesi öğretim görevlisi Hikmet Haberal. Şelaleyi bölgeyi gezerken buldu. Yapısını keşfetmek için de bir arkadaşını çağırıp drone uçurttu. Böylece birden fazla şelale olduğunu tespit etti.
Yukarı kat kat dört tane daha şelale olduğunu gördük. Toplamda dört şelale olduğunu gördük. Ve bir tanesi yüksekten, bayağı yüksekten akıyor. Aşağıya doğru kayanın üzerinden süzüle süzüle akıyor ve şelale olaraktan yine bir gölete doğru düşüyor.
Şelale güzel. Yani drone'la çeken benim. Yani biz ilk başta şey düşündük, yani su biraz böyle az akar gibiydi. Ama ileriye doğru gittikçe şelalelerin boyutu yükselmeye başladı. üç dört alanda şelaleler var.
Haberal şelaleyi keşfetmekle kalmamış, serin suyun tadını döküldüğü yerde oluşan gölette yüzerek çıkarmış.
Şelalede inanılmaz bir göleti var. Yani yukarıdan on beş metre yükseklikten iniyor. Aşağıda büyükçe bir gölet var ve orada da yüzdük. Çok da güzel bir yüzme alanı var.
Haberal bölgenin koruma altına alınması için Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü ile Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na yazı yazdı.
Bu şelale doğa sporlara, dağcılar için inanılmaz. Aynı zamanda burada kaya tırmanışı, bu etrafında kaya tırmanışı da yapılabilir.
Şelaleye isim de bulundu.
En yakın köyün sınırları içerisinde olan Sarmaşık Köyü'ydü. Biz de bunu Sarmaşık Şelalesi olarak literatüre, kayıtlara geçirmeye çalıştık.